Selam olsun Ramazan'ın razı olduğu kullara. Selam olsun Ramazan gidiyor diye üzülenlere. Selam olsun kadrini bilip ihya edenlere. Allah'ım, Ramazan'ı bizden razı et. Huzuru dergahında yüzümüze bakmadan, şikayet ederek değil, elimizden tutarak şefaatçimiz nail eyle. Bizler Ramazan geliyor diye sevinen, gidiyor diye üzülen kullarındanız. Hakiki ile eda etmeye çalıştık. Eksiklerimizi, noksanlarımızı rahmetinle tamamlayıp kusurlu hallerimizi bağışla. Merhametinle izzeti dergahında kabul eyle. Gelişiyle memnun, gidişiyle mahzun eden sevgili deniyorsa eğer, Ramazan mümine sevgilidir. Elveda ya şehri Ramazan. Rabbim bir sonraki Ramazan'a kavuşmayı nasip etsin cümlemize inşallah.